Gamarcobat, merhabalar.
გამარჯობათ, კეთილი იყოს თქვენი მობრძანება, hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Didim Adloba, böyle teşekkür ediyorum.
Arap.
Evet, bugün Ayşe'nin mutfağındayız.
Evet.
Bize biraz bahseder misiniz? Kim, nedir Ayşe'nin mutfağı?
Ayşe'nin mutfağı, hani gün içinde yorulursunuz, akşam bir heyecanla, telaşla evinize gidersiniz. Öyle bir hava var Ayşe'nin mutfağında.
Evet.
Lezzet tartışılmaz, her şeyimiz doğal, yöresel. Ama sevgi var, hürmet var. Geçmişten gelen o güzel kültürümüzü elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışıyorum.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Artvin Borçka Macahelliyim.
Maçahellisiniz. Güzel. Ne tür yemekler yapıyorsunuz?
Evet.
Ya da burası kafe mi şey mi? Nasıl tarif edelim?
Kafe restoran diyelim. Kafe restoran.
Kafe, restoran.
Kafe de oluyor, restoran.
Ne tür şey yapıyorsunuz yemekler?
Ne tür yapıyorum? Karadeniz yöresi var. Bizim Gürcü kültürümüz var. Biraz Karadeniz yöresi tabii Artvin'de içinde oluyor. Artvin var. Biraz da böyle Şirinevler'de olduğumuz için genelde var. Bunlar var.
Genel yemekte yapıyorsunuz.
Genel yemekte yapıyoruz ama diyelim siz bir etkinliğiniz var. Genel bir etkinliğiniz var. Karma bir insanlara yemek vereceksiniz. Özel sipariş verirseniz, önceden bilgim olursa tabii ki öyle bir şeyleri de yapıyoruz.
ხინკალი yapıyor musun? Ben çok sevdiğim için söylüyorum.
Kesinlikle ხინკალი de yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Biz de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Burası şeye yakın. Şirinevler metrobüs durağına
Metrobüs, otobüs durağına 100 metremiz var. Çok yakın.
100 metrede yok herhalde, daha yakın.
100 metrede yok, hani ben tam net şey olmuyor ya.
Evet, daha yakın sanki. Evet, yani şu anlamda söylüyorum. Yani ulaşım kolay.
Ulaşım kolay.
Mesela birkaç arkadaş buluşmak istiyor. Ya da ailecek bir bu akşam bir yemek beraber yiyelim.
Kesinlikle sıkıcı değil. Belki cadde yakın olduğu için birazcık gürültü var ama İstanbul'da da hiç gürültüsüz yer mümkün değil. Arkalar gibi kalabalık değil. Hani sakin, toplantı vesaire şeylerde çok güzel oluyor. Bazen iki hemşeri, başka birileri tesadüfen karşılaşıyor. Öyle şeyler beni de çok mutlu ediyor. İnsanları da çok mutlu ediyor. Karşılaşmalar çok oluyor. Bazen böyle otantik müzikli etkinlikler yapıyoruz. Yani şimdi depremden dolayı tabii ki saygıdan dolayı bizler de çok üzüldük. O yüzden ara vermiş durumdayız.
Pandemide ve deprem gibi olaylar hepimizi üzüyor tabii ki. Evet yani.
Hepimizi üzüyor, ölenlerimize rahmet diliyoruz.
Biz de bu şekilde. Bu Ayşe'nin baklavası çok meşhur. Reklamını görüyorum ben bunu sosyal medyada. Bu ne bu?
Çok teşekkür ederim. Bunun adı bizde burma tatlısı derler. Biraz dışarı çıkıp araştırdığım zaman baktım ki aslında bu sadece Artvin'e ait değil. Anadolu kültüründe de var. Genel bir Türk tatlısı. Ama şeyi çok iyi fark ettim. Bizde özelliği ne? Çok hafif.
Hani ben bu duyguyu çok yaşıyorum ve çok beni mutlu ediyor. Babaannemin elinden yemiş gibi tat aldım. Bunu söyledikleri zaman gerçekten mutlu oluyorum.
Bunu bir de şeyde yapıyorsunuz. Bayramlarda ve özel günlerde sipariş bildiğim kadarıyla.
Sipariş de yapıyoruz. Özel günlerde, bayramlarda.
Yani sizi arıyorlar. İletişim bilgilerinizi nereden bulabilirler? Gerçi ben aldım burada iletişim bilgilerini ama
İletişim bilgilerini de veririz. Sosyal medyayı da çok aktif kullanıyorum. Instagram, Facebook.
ne yazacaklar sosyal medyada?
Oralardan da Facebook'ta Ayşe Yıldırım Yavuz. Ondan sonra Instagram'da da Ayşe YVZ 08 ayşeninmutfağı diye karşılarına çıkacak.
Ayşe'nin mutfağı da yazsalar çıkar herhalde.
Yine de çıkar. Konum çünkü.
Ve oradan sipariş veriyorlar.
Tabii ki.
Veriyoruz. Evet.
Zaten telefonlarım sayfalarımda benim açıktır.
O siparişi gönderiyorsunuz.
Gönderiyoruz.
Bu ne?
Bu eriştedir. Biz Gürcülerde, Orhan abi sen Gürcüsün ama sizde var mı bilmiyorum.
Var. Var. Evet var.
Bunu Şavşat yöresi tereyağlı, peynirli yapar yer. Bizde de tereyağlı peynirli yapılır ama bizim bir artımız daha var. Tereyağdan şerbet yapılır ve biz bunu tatlısını da yaparız.
Ha.
Üstüne de bol fındık serperiz. 5 dakikada bir tatlı hazırlanır. Ama ben bu tür vesaire tatlıları araştırdığımda nasıl bulunmuş diye Macahel'de yokluktan ulaşım yokmuş. Çok büyük kar yağıyormuş. Hepsi yokluktan bulunmuş.
Hmm.
Hatta şerbeti de şeker bulamadıklarında bal şerbetini yapıp dökerlermiş.
Bu?
O silor Anadolu'da sosyete mantısı diye geçiyor. Biz siloru yoğurtlu, sarımsaklı, bol tereyağlı yeriz. Anadolu'da tavuklu da yaparlar. Çok da güzel oluyor. Hani öyle yapılmaz diye bir şey yok. Hatta kıymalı da olabilir. Ama tabii ki bizim tercihimiz yoğurtlu, sarımsaklı. Çok hafif bir aparatif mi desem, doyurucu da çok lezzetli bir yemeğimizdir o da. Yemek kültürümüzdür.
Bu?
Bu Gürcü katmeridir. Bunun şerbetlisi de var, böyle kurusu da var. Hatta şu anda çok ön plana çıkmış baklavacılarda kuru baklava diye var ya. Bizim katmerimiz o kuru baklavalardan daha daha güzeldir. Bizde yıllar önce kuru baklava varmış.
Bu ne? Bu?
Bu nego, Artvin negosudur. Bizim yaylalarda falan yetişir. Olmazsa olmazımızdır.
Kokusu var mı?
Hatta bir yıllıktır kokusu kaldı mı bilmiyorum. Bunda Şavşat yöresinde bir tane bayan, ben baktım önüme düştü. Çok da mutlu oldum bir bayanın öyle bir şey yapmasına, kolonyada üretmişler.
Kolonya.
Evet, evet.
Evet.
Kolonyada üretmişler.
Bu ne bu?
Bunu çocukluğum diyebilirim. Eskiden bizim evlerde balkonlarımızda, evin içinde suyumuz yoktu maalesef. Hatta kardeşler arasında Orhan abi itiraf edeyim, sıra düzenlerdik. Bir seferinde sen getireceksin suyu, bir seferinde ben.
Gugumi mi diyorlar?
Gugumi.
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 Evet.
Başka unuttuğumuz bir şey kaldı mı? Ne, dostlarımızla ne var?
Çok şey var. Bizimki tamamen doğaçlama oldu.
Başlayacağın yer var mı?
Bir karşılaşma esnasında oldu.
Yazın başlıyorsun.
Ben özellikle beklerim. Çok mutlu olurum.
Yazın başlıyorsun o zaman.
Yine çok mutlu oldum.
Bunları ben alabilir miyim? Eve gideyim eşimin mutfağına asarım bunları.
Çok mutlu olurum. Eşinle de beklerim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz biz de. Biz de mutlu oluyoruz sizlerin böyle kardeşlerimizin bu tür yerleri.
Ben şöyle bir konuya, küçük bir konuya değineceğim.
Buyurun.
Sezin ablanın, sizin oraya gelin. Bazen bakıyorum çok güzel toplantılar yapıyorsunuz. Kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Oradan da bazen çıkıp bana geliyorlar yemeğe falan. Ben çok mutlu oluyorum. Buradan hepsine sevgilerimi yolluyorum. Bütün hemşerilere, bütün dostlarıma sevgi ve saygılarımı yolluyorum.
Tüm İstanbulluları buraya bekliyorsunuz.
Herkesi bekliyoruz. Şuralı buralısı yok buranın. Herkesin evi olsun burası.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.